Selamlar arkadaşlar. Şimdi bu şekilde elektrikli araç alanlar var. dört tekerli olur, üç tekerli olur. Bunlar genelde biliyorsunuz hep yüzde doksan beşi Çin yapımı olduğu için hemen hemen muhabbet aynı. Şimdi bunlarda ben görüyorum. Az önce bir markete gittik. Bir tane ablamızda da bu tarz bir şey vardı. Gaza basıyor, aşırı bir sert kalkış yapıyor. Dedim böyle böyle abla dedim, hani böyle böyle bir kablo var, onu söktüğünüzde dedim daha düzgün bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü çok sert kalkış yapıyor. Bu dedim şanzımana, motoru herhangi bir yerlere sıkıntı yaratabilir dedim. Şimdi arkadaşlar bakın, size göstereyim bilmeyenler için. Şimdi siz de böyle bir şey aldınız. Biz de aldık mesela, aşırı sert kalk, gaza basıyoruz küt ediyor. Böyle yani bir anda atıyor. Küt küt sesler vuruyor. Bu arızalanmasına sebep olabilir diye bir araştırdık. Adana'da bir Evren Usta'ydı sanırım. Ona sorduk. O dedi orada kablo olması lazım. Üzerinde hard yazar dedi. O kabloyu bul dedi. Sök kabloyu, tamamdır. Şimdi ben de yaptığım araştırmada hemen size göstereyim. Beyaz bir kablo. Bakın. Evet. Çok net. Yani şu video yok. Evren Usta harici hiçbir yerde şu video yok yani. Bakın. Bakın. Ne diyor burada? Disk, yani söktüğünüzde disconnected, söktüğünüzde diyor şey bağlantıyı e, soft, yumuşak bir kalkış yapar. Takarsanız sert bir kalkış yapar. Yani bu e, rampa çıkması alakası yok. Yanlış anlamayın. Sadece kalkış bu. Ben bunu denedim. Rampa çıkmasının hiçbir alakası yok. Takviye rampada mı çıkacak? Rampa mı çıkacak? Aç takviyeyi, canavar gibi. Çok aşırı sert kalktığından şikayetçiyseniz bunu bulun. Beyaz kablo. Hemen hemen tüm markalarda, Motolux olduğuna bakma. Bunlar hep Çin. Motor, Arora, Marora, Kuba, Yuki. Hemen hemen hepsinde budur yani olay. Şimdi şu var. Şunu da göstereyim. Bu da arkadaşlar, bunda sarı kablo. Diğerlerinde farklı olabilir. Burada da ileri ve geri diyor. İleri ve geri. Yani motoru tam tersine çeviriyorsun. Gaza bastığında geri gidiyor. Şu an düzgün çalıştığı için bunu bakın. Tak, bir daha takarsanız bunu motor geriye dönüyor. Tam tersi oluyor. Ee, başka da baktığımda başka da bir şey açıkçası göremiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım e, sizlere de yardımcı olmuşumdur. Önemli bir konu.